Arkadaşlar öncelikle yaşanan yeni bölümlerden sonra Songül'den sonra bir de Tülay geldi diyenler, Tülay'ın ise bir an önce Yemin dizisinden ayrılmasını isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, Yemin dizisi yeni sezondaki yeni karakterleri nasıl buldunuz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kötü bir sezonu geride bırakan ve yeni sezona karmaşık bölümleriyle başlayan Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Yeni sezonda Songül'den sonra Tarhunların mirasını ele geçirmek isteyen Tülay istediği her şeyi başaracak mı? Ve Emir'in hayatına ansızın giren Gülperi ise Emir ile Gülperi arasında yeni bölümlerde neler yaşanacak? Ve yeni bölümlerde Emir ile Gülperi'nin yakınlaşmasına dayanamayan Tülay ise Gülperi'nin sonunu getirecek mi? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuz sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve arkadaşlar Reyhan'dan sonra Yemin dizisine Emir'in yanına katılan en güzel karakter Gülperi diyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Kötü ve mutsuz bölümleri geride bırakan ve yavaş yavaş güzel ve mutlu bölümlere doğru giden Yemin dizisi yeni sezonun ilk bölümlerinden sonra ilerleyen bölümlerde Tülay ne kadar Songül gibi olmaya çalışsa bile istediği hiçbir şeyi başaramayacaktır arkadaşlar. Ve bununla beraber Cavidan ise yeniden geride bıraktığımız sezon gibi bu sezonda da Cavidan ortalığı karıştırmaya başlayacak. Arkadaşlar Cavidan'ın ortalığı karıştırma sebebi ise ilk sezon gibi Reyhan'ı nasıl istemediyse Cemre'yi istediği gibi bu sezon ise Tülay'ı isteyecek, Gülperi'yi hiçbir zaman Emir'in yanında görmek istemeyecektir. Ve bu olaylardan sonra ilerleyen bölümlerde ortalık yeniden karışmaya başlayacak. Arkadaşlar Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.